Herkese merhaba sevgili dostlar. O kadar özleniyorsunuz ki. Ilık bir yaz akşamı gibi yemin ediyorum. Çöllerde su gibi özledim seni. Aha böyle buraya yazıyorum. Bakın. Son günlerde çok gelen bir soru. İlişkilerde milyonlarca insanın yaptığı hata nedir? Bugün size anlatacağım. Bu videoda anlatacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu kadar insanla çalıştıktan sonra bu kadar video en çok yapılan hatayı size anlatacağım. Ama önce sizlerin yüksek müsaadesiyle bir parantez açmak istiyorum çünkü benim için önemli. Bu fakir için <laughs> bu parantez çok önemli. Bana Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan ve buradan çeşitli mesajlarla tepkisini ortaya koyan bazı dostlar var. Konu nedir? Kilo. Hocam çok kilo almışsın. Hocam görüşmeyeli ne kadar da güzel obez olmuşsun falan diye. <laughs> Böyle ılık ılık, sevecen bir şekilde bana yürüyorlar, bana güzel mesajları döşüyorlar. Teşekkür ediyorum. Ancak gel gelelim gerçekler öyle değil. Bakın hırs yaptım. Şimdi anlatacağım hırs konusunu. Bu tartıda biraz önce videodan 2 dakika önce tartıldım. 78 kilo, bak yeminim var. Yeminim var 78 kilo. Aha buraya yazıyorum. Kilom 78 arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi benim boyuma göre yaklaşık 1.75 boyunda olduğuma göre ben 3 kilo fazla olduğunu görüyorum. Ama ben yine de 4-5 kilo daha vermek için yoğun çalışma sarf eden bir insan evladıyım. Şimdi diyorlar ki ya hocam ne kadar da kilo almışsın pandemide. <laughs> Kilo almayan bir insan evladı varsa elle gösterin. Aha parmakla gösterin onu. İlişkilerde sadece ülkemizde değil, bütün dünyada insanların en sık yaptığı hatayı açıklayalım da tüm dünya rahat bir nefes alsın. Çünkü artık vakti geldi. Bu kadar insanla çalıştıktan sonra, bu kadar seans, bu kadar yoğun çalışmalar, bu kadar enerji her şeyi tüketiyorum. Ve de sadece ülkemizde değil, Azerbaycan, Almanya, hatta Avustralya, Sydney'den danışanlarım var. Son 6 aydır yabancılarla da çok çalışmaya başladım. İngilizler, Amerikalılar. Dolayısıyla gördüğüm hata aslında evrensel. Uzaylılar bile oradan görüyor. O da nedir? Hırs. İlişkilerde en çok yaptığımız hata bu. Hırs. Size bu videoda çok kısa ve öz bir hikaye anlatacağım. Ve neden hırsın ilişkilerde büyük bir hata olduğunu size anlatacak. Şöyle bir şey söyleyeceğim. İlişkilerde en kritik konular, kavramlar hep 4 harfli. Çok garip. Cinsellik anlamında ne diyoruz? Seks. 4 harfli. Ne diyoruz? Erkeklerin en çok aradığı şey uyum. 4 harfli. Kadınların en çok aradığı şey ilgi. 4 harfli. İlişkilerde iki insanın karşılıklı yaptığı en büyük hata öfke. Hızlı, fevri hareketler yani öfke. 4 harfli. Ve hırs yine 4 harfli. Hırs o kadar büyük bir hatadır ki sizin mantığınızı tamamen devre dışı bırakır. Hiçbir şekilde artık mantıklı düşünemezsiniz. Tamamen duygularınızla, hırsınızla, kibir, ego, ne kadar gereksiz malzeme varsa ruh ve bünye içerisinde hepsini masaya koyarsınız ve bir adama ya da işte bir kadına yürürsünüz. Olay bu. Olacak bu. Yapacağım. Onu geri getireceğim. Onun burnunu sürteceğim falan filan. Ben size yılanın hikayesini anlatacağım şimdi. Boğa yılanının.
Boğa yılanı bir gün ılık ılık doğada gezmektedir. Canını yakmak üzere çeşitli canlılar arayışı içerisindeyken aslında hırsına yenik düşmüş bir canlı türüdür boğa yılanı. Kendi işlevlerini, kendi görevlerini son derece güzel bir şekilde yerine getiren bir hayvan olduğunu asla unutmayalım. Allah kainatta o kadar mükemmel bir düzen yaratmış ki bütün canlılar kendi görevini böyle mühendislik gibi yapıyor. Bu inanılmaz bir şey. Mesela timsahlardan size bir örnek vereyim. Timsah her şeyi parçalar, herkesi yer, insan yer, hayvan yer, gider işte ne bileyim her şeye kaplana aslana saldırır, nehire giren alır onu çeker yer. Ama bir kuşu yemez mesela. Bakın çok ilginç, laf lafı açıyor. Timsah yemek yedikten sonra ağzındaki dişlerin arasında kalan artıkları temizlemesi için ağzını açar ve kuşlar gelir o artıklarla beslenir ve gider. Ve timsah o kuşları yemeyeceğini bilir. Çünkü onlar da kürdandır timsah için. Bakın bütün doğada bir denge var. Aynı şekilde boğa yılanını da mesela evinize aldığınız zaman ya bu boğa yılanı beni öldürdü, beni soktu diyemezsiniz. Çünkü zaten onun işlevi o. Yani hayvan der ki benim normal görevim bu abi, yani beni suçlayamazsın. Boğa yılanı bir gün doğada gezerken dikenli tellerle karşılaşmış. Daha önce hiç karşılaşmadığı bir canlı türü. Aslında canlı olmadığını <clears throat> anlamıyor. Dolayısıyla diyor ki ben bunu götürürüm diyor. Ben bunu yerim diyor. Bakın çok ilginç bir hikaye. Yani kıssadan hisse, Nasrettin Hoca hikayesi gibi. Ben seviyorum böyle mesaj içerikli hikayeleri. Dikenli telle bir süre bir bakışıyorlar. Bir süre diyorlar ki bak yerim yiyemezsin, yerim yiyemezsin, gel lan buraya falan filan. Ama boğa yılanın kendine çok yüksek bir güveni var. Muazzam. Diyor ki ben onu alırım. Dikenli telleri gözünüzün önüne getirin. Paslı bilmem ne. Gerçi boğa yılanının tetanos konusunda bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum ama her zamanki taktiğiyle boğa yılanı dikenli teli yenebilmek için, devre dışı bırakabilmek için öyle diyelim, sarıyor. Onu sardığını düşünün. Çok kalın, çok büyük bir boğa yılanı düşünün. Yarım metre eninde, işte ne bileyim 50 metre boyunda, uzunluğunda falan. Böyle bir yılan düşünün. Yani önüne çıkan araba olsa yiyecek. Fakat dikenli telin enteresan bir özelliği var. Aslında boğa yılanı için doğru bir hedef değil. Fakat boğa yılanı hiçbir şekilde mantığını kullanmadığı için sadece duygularıyla ve kibiriyle, hani ben bu işi hallederim dediği için dikenli telleri sarıyor. Sarıyor, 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 sarıyor ve bütün dikenli teller onun vücuduna girmeye başlıyor. Bütün vücuduna girmeye başlıyor. 15-20 metre uzunluğunda bir dikenli tel, bir sınır teli düşünelim. Boğa yılanı orayı sardıkça ve bütün hırsıyla o dikenli teli devre dışı bırakmak için bütün o <laughs> maskülen erkeksi enerjisini ortaya koydukça teller onun olmadık, şimdi söyleyemeyeceğim yerlerine girmeye başlıyor efendim. Bu hırs. Burada mantık yok. Sadece hırs, sadece duygularla hareket ederek kendini devre dışı bırakmış, intihar etmiş bir boğa yılanından bahsediyoruz.
Konumuz bir boğa yılanı bile olsa, ne olursa olsun duygularınızla mantığı devre dışı bırakarak bu iş olacak, ben buna göstereceğim, ben o adamı geri getiririm diyerek yanlış insanlarla vakit kaybedenler varsa eğer aranızda yalnız değilsiniz. Çünkü Amerika'da böyle insanlar var, İtalya'da var, Rusya'da var ve ilişkilere hiç olmayacak bu dört harfli kavramı katıyorlar. Bununla iş yapmaya çalışıyorlar. Nedir o? Hırs. Hiç olmaması gereken bir şey. Asla olmaması gereken bir şey. Çünkü hırsla yatan hırsla kalkar. Hep kendine zarar verir. Sürekli olarak yanlış yapar. Olmadık bir insanla 5 sene kaybeder. Olmadık bir insanla 15 sene kaybeder. Benim burada gördüğüm rekor 16 sene. Yanlış bir adamla tam 16 sene geçirmiş. Adam tamamen yanlış. Yani adamın her şeyi yanlış. Böyle bir adamla ben emek verdim, ben yaptım diyerek 16 sene geçirmiş bir kadınla çalıştım. Ve daha ikinci seansta hiç işi uzatmadan bu adamdan ayrılıyorsun dedim ve ayrıldılar. Daha sonra bir sene sonra bir adamla tanıştı, mükemmel bir ilişkisi oldu ve evlendi ve çok mutlu. Ama 16 senelik yanlış ilişkide eğer ısrar etmeye devam etseydi belki 36 sene sürecekti. Çünkü hırslı bir aslan kadınıydı. Aslan kadınları hırsı sever. <laughs> Burçlarla çok yoğun çalıştığım için aslan genelde böyle hırs yapmayı seven bir burç. Dolayısıyla hırsla yola çıkmıyoruz. Hırsla hareket etmiyoruz. Bu tüm dünyada ilişkilerde en çok gördüğüm hata. Boğa yılanının buradaki hikayesini ve dikenli teli sararken, hani onu yiyebilmek için, onu böyle bir götürebilmek için, yenmek için dikenli teli sararken kendini nasıl öldürdüğünü tek bir an olsun unutmayın. Çünkü hayatta hırsla ve kibirle ve egoyla hareket eden herkes her zaman için kaybetmeye mahkum. Ve bunu kendi özel hayatınızda da deneyip görebilirsiniz. Hiç şaşırmayacaksınız. Görüşmek üzere. Sizi sevdiğimi unutmayın.